Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde. Çiçek bahçeleriyle dolu bir evde yaşlı bir kadın yaşarmış. Bütün mahalleli bu kadını çok severmiş. Sabah evinden sırtında bohçasıyla çıktığında evine geri gelmesi akşamı bulurmuş. Bütün mahalleli nereye gittiğini, ne yaptığını sorsa da her seferinde onları tatlı diliyle bir şekilde geçiştirirmiş. Bu böyle devam ederken günler, aylar geçmiş. Merakına artık karşı koyamayan birkaç çocuk yaşlı kadını takip etmeye karar vermişler. Sabahın erken saatlerinde yaşlı kadın yine bohçayı takmış sırtına başlamış yürümeye, çocuklar da peşinden onu takibe başlamış. Ama yaşlı kadının engin tecrübeleri ve çocukların da çok gizlenememeleri onların yakalanmasını sağlamış. Yaşlı kadın sert ama sessiz bir ses tonuyla "Ne yapıyorsunuz burada?" demiş. Korkan ve onun için endişelenen çocuklardan biri kekeleyerek "Yardıma ihtiyacınız olabilir diye düşündük. Kızmayın, özür dileriz" demiş. Yaşlı kadın bohçasını yere koymuş ve bu yaptıklarının onlar için ne kadar tehlikeli olduğunu bir bir anlatmış onlara. Eğer benimle gelmek ve bana yardım etmek istiyorsanız önce ailenizden izin almalısınız. O zaman belki yarın sabah sizi de yanımda götürebilirim, demiş. Bunu duyan çocuklar heyecandan hemen ailelerine koşmuşlar ve yarın için izin almışlar. Ertesi sabah yaşlı kadın yine aynı saate evden çıktığında karşısında heyecanla bekleyen çocukları görmüş ve bundan sonra hiçbir şey sizin için aynı olmayacak demiş. Başlamışlar yürümeye. Yaşlı kadın harabe bir evin önünde durmuş. Bohçasından evinde hazırladığı yemek kaplarını çıkartmış ve başlamış seslenmeye. Gelin yavrucuklarım, ben geldim. Çok özledim sizi. Gelin de karnınızı doyurun. Yaşlı kadın seslenmeye devam ederken harabe evin merdivenlerinin altından bir anne kedi ve beş yavrusu çıkmış. Yaşlı kadın kedileri besledikten sonra meraklı ve şaşırmış ifadeli çocuklara "Hadi, daha çok yolumuz var" demiş. Başlamışlar yürümeye. Çocuklar ne olduğunu anlamaya çalışırken eski bir çocuk parkına varmışlar. Yaşlı kadın tekrar başlamış seslenmeye. Bobby, neredesin oğlum? Bak ben geldim. Kaydırağın altına uzanmış yaşlı bir köpek çıkmış ve çocuklara doğru ilerlemiş. Çocukların korktuğunu gören yaşlı kadın, "Sakın korkmayın. Bobby hiçbir şey yapmaz. Zaten çok yaşlı. Baksanıza dişleri bile yok" demiş. Çocuklar yaşlı kadının sözlerinden sonra Bobby'nin gerçekten dişlerinin bile olmadığını görünce korku yerini üzüntüye